Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden börekmiş. Bugün börek yapalım. Öncelikle güzel bir börek hamuru yoğuralım. beş su bardağı elenmiş una e, bir paket kuru maya kullanıyorum. E, ben yeterince tuz attım. Siz de damak tadınıza göre un, e, tuz ekleyebilirsiniz. Ve bir su bardağı suyu şöyle ortasına döküyorum. Tabii yetmezse biraz daha alabilirim. O şekilde şimdi ben hamurumu yoğuruyorum. Tabii ki yetmeyecek. Ben bir yarım bardak, yarım su bardağı su daha alıyorum. Ve hamurumu yavaş yavaş yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, hamur toparlandıktan sonra e, un serptiğim tezgaha aldım. Ve şimdi tezgahta iyice bir yoğuruyorum. Çünkü bu börek hamuru. O yüzden bunda yumurta yok, yağ yok. Biraz sert bir hamur ama mayalanacak. Mayalandığı zaman daha bir yumuşak hamur olacak. Benim <clears throat> hamurum en az bir saat. Bu normal hamurlar gibi değil. Normal hamurlar, mayalı hamurlarda bir poğaçada falan kırk beş dakika beklettiğimiz zaman zaten kendine geliyor da. Bunda en az bir saat. Ve bu hamur dolapta e, hazır halde olsun. Bunu her zaman kullanabilirsiniz. Canınız börek istediğinde hemen çıkarıp e, yağsız tavada, yapışmayan tavada dev börek falan yapabilirsiniz bu hamurla. Bugün ben farklı bir börek yapacağım. Hamur mayalanırken ben iç malzemesini hazırlayacağım.
Şimdi bu şekilde hamurumu kaba alıyorum ve üzerini örtüp mayalanması için bekleteceğim. Evet arkadaşlar, börek için şöyle üç yüz gram kuzu kıymam var. üç tane e, küçük boy soğanım, bir fincan sıvı yağım, tuz ve karabiber var. Şimdi öncelikle kıymayı ateşe alıyorum. Kendi suyunu salıncaya dek kıymayı pişireceğim. Ondan sonra da soğanı üzerine atacağım. Altını iyice kısıyorum ki kendi suyunu bıraksın. Evet, kıymam hazır. Şimdi burada soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra böreğimi yapacağım. Hamuru dolaptan aldım. Çok güzel mayalanmış. Maya kokusu geliyor zaten. Şimdi artık böreğimizi yapabiliriz. Şimdi şundan şöyle bir topak alalım. Çok küçük oldu. Biraz büyütelim. Ve açmaya başlayalım.
Gayet güzel açılıyor. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi kıymamızı alalım. Şöyle bir tarafına kıyma koyalım. Ve şu şekilde kapatalım. Anamdan gördüğüm bir sistem. Şöyle tabakla keselim. Hamuru tekrar içine atalım. Ve ikisinden biri bitinceye dek bu şekilde devam edelim. Arkadaşlar benim kıymamdan on adet börek çıktı. Hamurum arttı. Şu sonuncusunu da keseyim.
Şöyle uçlarını bastırıyoruz. Normalde buna bir çatal basılır. Ama ben elimle bastırdım. Şu şekilde çatalda basılabilir şu uçlarına, açılmasın diye. Evet, şimdi artan hamurumu şöyle, bu hamur e, dört beş gün dolapta kalabilir. Bununla e, pizza da yapılabilir, tekrar börek yapılabilir. Artık hayal gücünüzü kullanın. Bunu bu şekilde sarıp buzdolabında muhafaza edeceğim. Bizim en sevdiğimiz şeylerden biridir börek. Ben bunu yaparım. Şimdi gelelim asıl püf noktasına. Bu börekleri ne yapıyoruz? Yağda kızartıyoruz. O zaman yağı tavaya alalım. Tavamın altını yaktım. Bolca e, sıvı yağ koydum. Şimdi yağın iyice bir ısınmasını bekliyorum. Yağ ısınmış mı diye şöyle bir deneme yapalım. Isınmış. Artık böreklerimizi içine atabiliriz. Şöyle hazırlamış olduğum börekler artık yavaş yavaş tavaya gidiyorlar. Her tavaya iki tane. Hemen kabarmaya başladı. Sıcağı görür görmez. Oo. Kıpkırmızı olacak. Çok sevdiğim bir lezzet. Ee, çocukluğumdan bu yana annemin e, sürekli yaptığı, eskiden fırınlar falan yoktu. Ee, ya e, saçta yapılıyordu veya yağda. Ispanaklı, peynirli, çeşit çeşit yapıyordu annem. Ve ben çocukluğumdan bu yana bu böreği çok severim.
Hafif bir hava aldıralım. Şöyle. Hı. Biraz sakinleşsinler. Şimdi bunları üzerine almak için e, havlu kağıt koyduğumuz bir tabak hazırlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle nar gibi kızardı. Ben şunların üzerine bir çatal atayım da kızartmadıklarıma. O kadar çok fazla şişmesinler. <laughs> Deldiğim halde takla attı ya. <laughs> Benim için çok büyük keyif arkadaşlar. <laughs> Bir tane daha sığdırabilirim. En azından bu sıcaktan bir an önce kurtulurum. Balon gibi şişen börekler burada. Çatal atmıştım oysa. Şişmesin diye ama yine de şişti. Ve finaldeyiz. Son böreklerim kızardı. Evet. Tavanın altını kapattım ve böreklerimi çıkardım.
Evet arkadaşlar, bende kalın, renkli kalın demeden önce benim bu kıymalı kızartma böreğimi yapın. Karamel derim. Bakın benim çocukluğumun lezzeti. Şöyle bir tane alalım ve bölelim. Yapıp yiyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Şimdi söyleyeyim. Bende kalın, renkli kalın, sevgiyle, mutlulukla kalın. Ağzınızın lezzeti hiç bozulmasın. Hayat size hep gülsün arkadaşlar.